Neşet hadi kalk sorguya gidiyoruz Gelmem Ben size o şansı bir kere tanıdım Bir daha avukatım olmadan konuşmam Sen kimsin bize şans veriyorsun lan ha? Komiserim tamam yürü. ya Niye kızıyorsunuz Yürü Allah Allah ya geliyoruz Yürü yürü. Allah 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 Ne yaptın lan o kadınlara? Git onlara sor istersen. Üf, unuttu, soramazsın ki. Nerede olduklarını bilmiyorsunuz. Sorsanız da cevap veremezler zaten. Komiserim sizin işiniz de zor be. Ya bizim işimiz zor yapıyoruz bir şekilde Neşet. Ama sen yapamıyorsun sanırım. <laughs> Neyi yapamıyormuşum? <laughs> Nuran'la konuştuk. Olmuyormuş yani. ...bazı şeylere gücün yetmiyormuş. Öyle söyledi. <laughs> Size hiç yakıştıramadım üstü başkomiserim. İnsanların eksikliklerini yüzlerine vurmanız... ...hiç hoş bir davranış biçimi değil. Sizi korkutmak istemem. Ama ölen kadınlar da aynen sizin gibi konuşuyorlardı. Aa, aa. Sen beni tehdit ediyorsun. <laughs> Ulan kel! Yapamıyorsun diye kadınlardan mı çıkartıyorsun acısını? Tabi gücünü gösteremiyorsun ya, öyle tatmin oluyorsun değil mi? Sana çok sabrettim <laughs> lan. Lan! <laughs> nerede? Söyle, söyle Fiken nerede? Vur, vur vur. Gönder, vur. Gönder, vur, vur. Vur, vur, vur. sen ölmem lan! Konuşana kadar parça parça <laughs> ederim lan seni! <laughs> Konuş! Konuş oğlum! Çabuk. Konuş sana lan! Aslan çabuk. Vur, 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 vur! Vur, vur! Dur, nefes al, nefes! Siz gerçekten haddinizi aşmaya başladınız. Kalkın müvekkilimin üstünden. İkiniz de rapor edeceğim. Uzat avukat. Al senin olsun müvekkilin. Yürü usta çıkalım. Neşet bu burada bitmedi oğlum. Bu burada bitmedi. Yine bekleriz başkomiserim yine bekleriz. Lan avukat dayak bitiyor içeri giriyorsun. Bütün kemiklerini kıracağım. Kafasını koparacağım. Kanını deşeceğim, kalbini sökeceğim. Yapmasam adam değil mi lan? O Halil var ya o Halil. Onun kanına akıtacağım. Hem de sol damlasına kadar. Kardeşim öldü lan. Kardeşime kıydı lan şerefsiz. Gebertcan lan. Ercan abi, ne gerekiyorsa yapacağız. Bak buradayız. Gürcan bizim de kardeşimizdi abi. Hepinizde makine var mı? Var abi. Tabii abi dolu geldik. Nerede bulacağız Halil'i? Takıldığı kahveyi basacağız. İlla ki birileri biliyordur yerini.